Kavramlardan bahsedeceğim. Hani tam olarak soru çıkan bir bölüm değil ama bunları bilmeden soruları çözemeyeceğiz. O nedenle bu temel bilgiler hakkında fikriniz olmasını istiyorum. Sabırla beni dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Matematikte kullandığımız bazı semboller var. Mesela onlar hemen tablomda görüyorsunuz. Küçüktür sembolü, büyüktür sembolü, küçük eşittir, büyük eşittir sembolü. Bunlar ne anlama geliyor ona bakalım arkadaşlar. Mesela ben dedim ki size x küçüktür on altı. Bu ne demektir? on altıdan küçük her değeri alabilir x demektir arkadaşlar. Yani on beş olabilir, on dört olabilir gibi gibi gibi. Ama on altıdan küçük olması gerekiyor. X küçük eşittir on altı dersem arkadaşlar, işin içerisine eşitlik de girdiğimde x'in on altıya eşit de olabileceğini söylüyorsunuz. Yani on altı, on beş, on dört şeklinde arkadaşlar. Büyüktür ve büyük eşittir de aynı şekilde. X on altıdan büyüktür dersem eğer on yedi, on sekiz, on dokuz şeklinde gidersiniz. on altıdan büyük eşittir dersem de on altıyı da dahil edebilirsiniz arkadaşlar. Bunlardan basit eşitsizliklerde tekrar bahsedeceğim ama temel kavramlar kısmında da karşımıza çıkabilir diye söylüyorum. Onun dışında parantezlerimiz var. Normal parantez, köşeli parantez, küme parantezi. Normal parantezi biz açık aralık olarak, köşeli parantezi kapalı aralık olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. E bu açık aralık, kapalı aralık yine basit eşitsizliklerde karşımıza çıkacak. Elemanıdır ifadesini de bilin. Çünkü bazen temel kavramlarda kullanacağım. Mesela diyeceğim ki x elemanıdır z. Z'in tam sayı olduğunu söyleyeceğim ilerleyen zamanlarda. X bir tam sayıdır demek istiyorum burada arkadaşlar. Elemanıdır da bu anlama geliyor. Elemanı değildir olması için de elemanıdır ifadesinin üzerinde bir çizgi göreceksiniz. Onun dışında artı işaretinin, eksi işaretinin ne olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Artının diğer anlamı pozitif, eksinin diğer anlamı negatif. Yani bir sayının önünde eksi işareti varsa o negatif sayıları ifade ediyordur arkadaşlar. Eşittir'i görüyorsunuz, eşit değildir'i görüyorsunuz. Birleşim elim, birleşim e, sembolünü görüyorsunuz ve kesişim sembolünü görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sembollerle, bu sembollere şimdilik göz aşinalığınız olsun. Benim için yeterli. Evet, şimdi arkadaşlar artı ve eksi işaretleri sağlarındaki sayıya eşittir. Örneğin mesela ben artı iki eksi üç yazdım arkadaşlar. Buradaki artı işareti ikiye aitken eksi işareti de üçe aittir. Bunu bileceğiz. Tamamen sadece önündeki yani sağ tarafındaki sayıyı ifade eder. Fakat şöyle olursa eğer artı iki eksi üç eksi x mesela. Bu defa arkadaşlar şu parantez işaretinin önündeki eksi parantezin içerisindeki her sayıyı işa-, e, işaret edecektir. Yani parantezin içerisindeki üçü de etkileyecek, parantezin içindeki eksi x'i de etkileyecek arkadaşlar. İlk olarak bilmemiz gereken bu. Bunun dışında bir sayının önünde işaret yoksa o sayının işareti artıdır diyoruz. Mesela biz normalde üçü gördük. Bu üçün artı bir sayı olduğunu söyleyeceksiniz. Önünde herhangi bir işaret olmadığı için arkadaşlar. Toplama ve çıkarma işleminden bahsedelim. Şimdi ben bunu e, kaba bir tabirle şöyle anlatıyorum arkadaşlar. Artılar bizim cebimizdeki paralarımız olsun. Eksiler de bizim birilerine olan borcumuz olsun arkadaşlar. Şimdi artı beş artı üçten bahsedecek olursam. Cebimde beş liram var, üç liram daha var. Bu ne demektir? Cebimde toplam sekiz liram var demektir arkadaşlar. Hemen bir altındakine geçiyorum. beş lira borcum var. Cebimde de sadece üç liram var arkadaşlar. Ne yaparım? beş liralık borcumun üç lirasını öderim. Dolayısıyla iki lira borcum kalır. E bunu matematiksel olarak ifade etmek istersem de eğer arkadaşlar, e, negatif bir sayıyla pozitif bir sayıyı toplarken ya da çıkarırken önce büyük olan sayıdan küçük olan sayıyı çıkarırsınız. Yani beşten üçü çıkardınız, iki kaldı. Sonra büyük olan sayının işaretini işleme verirsiniz. Büyük olan sayım beşti, işareti de eksiydi. Dolayısıyla sonucunuz eksi iki olacak arkadaşlar. Hani matematiksel olarak ifade etmek istersek de bu. Peki altındaki işleme bakıyorum. Benim beş lira borcum var, üç lira daha borcum oldu. Ne demektir? Toplam sekiz lira borcum var demektir arkadaşlar. Altına geçiyorum. dört lira borcum var, pardon dört lira param var. iki lirası borca gitti. Bu ne demektir? Cebimde artık iki liram kaldı demektir arkadaşlar. Hemen bir alta bakıyorum. üçü yazdım. Eksimi yazdım. Parantezin içindeki işleme bakıyorum arkadaşlar. dört liram var. beş lira da borcum var. Ben beş liralık borcumun sadece dört lirasını ödeyebiliyorum. Buradan ne algılıyorum? bir lira borcum kalıyor arkadaşlar. Şimdi bu işlemi de yaparken biraz sonra bahsedeceğim ama bir parantezin önünde eğer eksi işareti var ise bu eksi işareti parantezin içindeki sayıların bütün işaretlerini değiştirir. Yani bakın üç eksi bir ne olacak artık? Artı bir olacak arkadaşlar. Bu parantezin önündeki eksi işareti parantezin içerisindeki sayıların işaretlerini değiştirir. O halde işlemimin sonucu ne geldi? dört geldi. Peki bir alttaki işleme bakıyorum. beş artı parantezin içine bakın arkadaşlar. Klasik çıkarma işlemi olarak da düşünebilirsiniz. dört eksi üçten bir gelecek. beş, bir daha altı. Var mı buraya kadar anlamadığımız herhangi bir şey? Şimdi bunlar çok basit görünüyorlar ama e, hızlı yapacağız diye buralardan kaybediyorsunuz arkadaşlar. O nedenle buralarda da çok dikkatli olmanızı istiyorum. Yok mu? Peki. O zaman çok güzel diyorum.
Ve çarpma bölme işleminden bahsediyorum arkadaşlar. Şimdi çarpma bölme işleminde sizden istediğim önce işaretleri çarpacaksınız, sonra sayıları çarpacaksınız. Yani işaretlerle işaretler çarpılacak, sayılarla da sayılar çarpılacak arkadaşlar. Peki şunu söyleyelim. Eksi ile artının çarpımı eksi, artı ile artının çarpımı artı, eksi ile eksinin çarpımı artı. Buraya da yazdığım gibi zıt işaretli sayıların çarpımı eksi olacak. Aynı işaretli sayıların çarpımı da artı olacak. Klasik bir anlatma yöntemidir. Her zaman öğretmenleriniz anlatmıştır tahmin ediyorum. İşte eksiler düşman, artılar dost olsun deriz. Düşmanla dostun çarpımı, yani düşmanımın dostu benim neyim olur? Tabii ki düşmanım olur. Yani eksi ile artının çarpımı eksidir arkadaşlar. Düşmanımın düşmanı benim neyim olur? Dostum olur. Dostumun dostu tabii ki dostum olur arkadaşlar. Bunu da hani bu şekilde de öğrenmek isterseniz eğer bu da kafanızda bir yerde kalabilir diyorum. Ve e, ilk soruma geçiyorum. Yani tabii soru demeyelim, alıştırma diyelim arkadaşlar. İlk önce ne yapıyorduk? İşaretleri çarpıyorduk arkadaşlar. Bakın eksi ile eksinin çarpımı, yani düşmanımın düşmanı benim neyimdi? Dostum. Yazdım dostum. altı ile dördün çarpımı yirmi dört geldi arkadaşlar. Peki eksi ile artının çarpımı, yani düşmanımın dostu benim neyim oluyordu? Düşmanım oluyordu. sekiz kere beş kırk. Artı ile artının çarpımı zaten artıydı. altı kere yediden kırk iki gelecek. Tabii ki bunlar sadece çarpma işleminde değil, topla, bölme işleminde de aynı şekilde geçerlidir arkadaşlar. Mesela eksinin eksiye bölümü, yani düşmanımın düşmanı benim dostumdur diyorsunuz. altıyı üçe bölüyorsunuz, iki elde ediyorsunuz. Düşmanımın dostu benim düşmanımdır diyorsunuz. on ikiyi dörde bölüyorsunuz, üç elde ediyorsunuz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Var mı buraya kadar herhangi bir sorun? Yok. Çok güzel, çok güzel o zaman. Devam ediyorum. İşlem sırası inanılmaz önemli arkadaşlar. İnanılmaz dikkat etmek zorundasınız işlem önceliğine. Eğer parantez varsa önce parantez yapacaksınız. Sizin için güzel olsun diye öyle anlatıyorum zaten sadece. Güzel olmasına sevindim. Parantez varsa önce parantez yapıyorsunuz arkadaşlar. Parantezden sonra eğer üslü işlem varsa üslü işlem yapıyorsunuz. Sonra çarpma ve bölme, sonra toplama ve çıkarma arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Bu sıralama sizin için çok önemli. Ha, bazen şu soru geliyor bana. Hocam aynı işlemde, yani aynı soruda hem çarpma oluyor hem bölme oluyor. Önce hangisini yapacağız? Böyle bir soruyla karşılaşırsanız eğer, şimdi bakın herkes izlesin. Mesela dedi ki on iki bölü dört Çarpı A kaç olsun? iki olsun. Şuradan sileyim de şöyle. Çarpı iki olsun. Şimdi arkadaşlar bölme ve çarpma ikisi de aynı işlem içerisinde mevcutsa önce